Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size doksan iki model Broadway muayeneden kalmış ee, ağır kusurlarını burada beraber kontrol edeceğiz. Ağır kusurlar onarılmış mı onarılmamış mı diye tek tek bakacağız. Fakat arka frende sapma var. Arka frenden de kalmış. Fren test cihazı olmadığı için buna bakamayacağız. Ama diğer kusurları tek tek kontrol edelim. İsterseniz sırasıyla başlayalım. Ee, koltuklar arka demiş. Doğru monte edilmemiş. Arka koltuğa bakalım hemen. Bakın arkadaşlar, arka koltuğu sabitlemiş arkadaş. Koltuk döşemeci arkadaş. Fakat oraya gittiğimizde muayene istasyonundaki arkadaş buna da bakacak. Ve bu doğru montaj olmadığı için buradan aracın muayenesi yanabilir. Bu koltuğun da montajının yapılması lazım. Bu şekilde gidersek muayenemiz yanabilir arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Ee, diğer kusur kalorifer yok. Ön buğu çalışmıyor diyor. Hemen kaloriferi çalıştıralım. Kaloriferi çalıştıralım. Evet, kalorifer çalışıyor. Evet. Kaloriferimiz yaptırılmış. Bunda bir sıkıntı yok. Şu anda arka koltukta biraz eksiğimiz var. Korna ses gücü zayıf diyor. Ona bakalım. Evet, kornamız da yapılmamış. Arka frene bakamayız. Arka freni kontrol edemeyiz. Fren test cihazımız yok. Diğer kusurlar nelermiş? Evet, arkadaki orta sağda çatlak, ön solda çatlak, ön sağda çatlak, orta solda çatlak. Ne demiş? Arka kapı içi. Evet, bakalım aracın altına kaynak yapılmış mı yoksa sadece pütür mü atılmış, onları kontrol edelim. Evet, görüyorsunuz. Evet, burayı saçla kapatmış arkadaşlar. Kaportacı güzel olmuş. Pütür de atılmış. Aracın ben size altını da göstermeye çalışayım. Kaynak yerleri saçla kapatılıp pütür atılmış. Arkaya da bakalım. Evet, sol arkada, sağ arkada çatlak yerler onarılmış. İki tane kusurumuzdan aracımızın muayenesi yanabilir. Birinci kusurumuz koltuklar diyor. Koltuklar montajı. Evet, bu koltuğun doğru montaj yapılmamış. Tamam, arka onarılmış. Fakat bu zemindeki koltuk onarılmamış. Bundan muayenemiz yanabilir. Bir diğer kusurumuz ise arkadaşlar korna Korna hala onarılmamış. Ses seviyesi düşük. Bundan da muayenemiz yanar. Ee, lütfen bu gibi durumlara çok dikkat edelim. Muayenemiz yanmasın. Paramız boşuna gitmesin. Ee, herkese teşekkür edelim. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Farklı videolar, farklı kusurlar hakkında yorumlarınız varsa onları da bekliyorum. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.